Esra bana bir çay koyar mısın anneciğim?
Koyarım anneciğim.
O ne Eda?
Bununla başlayacağız.
Ha.
Bu ne be?
Aşk meşk.
Fotoğraf.
Bir tanecik fotoğraf.
Meşk.
Beni kandırdığı günleri.
Burada kim kim?
Şimdi bu ben. Aa, vallahi benim.
Gerçekten o sen misin?
Gel gör, otur.
Allah Allah. O Zerrin değil mi ya?
Ah zehirin olurum. Bu ben. Aa, bu da şey Selin'in annesi. Tabii.
Aa!
Tabii ne kadar zayıftı o. O 42 kilo.
Kandırıldım, kandırıldım Enes.
Şimdi şu anda bizim komşunun gelini ama o zaman çocuktu. O hocanın kızıydı. Köyün imamın kızı.
Ne içiyorsunuz burada? Çay mı?
A, çay içiyorduk. A, ben işte camın altında babam duruyordu.
Bu fotoğrafı kim çekti?
Bir de bir tane o Selin'in babası.
Evet. Şunu anlatacağım.
Onlar çekti.
Ah.
A, bizim haberimiz yoktu.
Şimdi aynen göster.
İşini kolaylaştırıyor.
He.
Bu fotoğrafı geçen gün biz albümleri karıştırırken gördük ve şey dedim, hani annemle babama dedim ki ben bu fotoğrafı ne zaman küçükken görsem hep ağlardım dedim. <laughs> Sonra baba sen ne dedin? Bu fotoğrafı ne zaman çekildiğini biliyor musun dedim.
Ha evet öyle bir şey.
Bu fotoğraf çekilirken ben vardım dedi. Aslında bu fotoğraf tam bu cam altında konuşurken çekmişler.
Cam altı, cam altı.
Kerim amcamı çekmişti.
Aynen.
Ve ilk kez böyle bu cam altı sohbetlerinin fotoğraflandığı bir an var yani o anda.
90'lı yılların başı. Kızlar ayrılıyordu böyle zamanda odaya.
Tabii o zaman tabii.
Kış olsa, tam kış olsa siz aynı odada kalırdınız ya da orada da maşinga yanıyordu yani büyük ihtimal.
Tabii. Tabii.
Ya böyle bilmiyorum, ben çocukken bakıp böyle çok hüzünlenirdim bu fotoğrafa nedense. Bu işte aşıkların buluşma noktası o cam altlarıyla ilgili sohbet edelim <laughs> istedim. Annem ve babam tabii bunu çok tecrübe etmiş <laughs> iki insan.
Aynen.
Tecrübe ettik. Bu bizim hep geleneklerimizde vardı.
Kameranın arkasına geçeceğim. Sizi hani karşıdan dinlemek istiyorum yani.
Tamam hadi dinle bakalım.
Bir de bu gece son gecemiz olduğu için daha çok yüzünüzü görmek istiyorum.
Tamam Eda'cığım.
Hadi bakalım.
O yüzden bu fotoğraf üzerinden bu cam altındaki konuşmadan, o gelenekten bahsedeceğiz. Benim annem ve babam da o cam altında konuşmalarla birbirine aşık olmuş ve onun sonrasında evlenmiş.
Evet, 7 yıl.
Bugünlere gelmişler.
Evet, bugünlere gelip 30.
Al.
yılına 2021 ile beraber 30.
Evet.
evlilik yıllarına değil mi girmiş bulunuyorsunuz.
Tabii.
Üçüncü dalya.
Tabii şeyde Ağustos'ta tam 30 yılı dolduracağız dolu dolu.
Şimdi bu cam altında konuşma ne zamandan beri var bu sizde?
Bu bizde çok eskiden vardı.
Yani köyümüzün kuruluşundan beri
Tabii vardı. Annelerimiz bile var.
Var.
Tabii.
var diye biliyoruz yani biz.
Şeyde de varmış. Anneannemlerin söylediği sevdalinkalar var ya, onlar hep cam altında söylenirmiş.
Tabii.
Bir de Saraybosna'da bir müze var.
Aynen.
Eski bir konak. Orada onun canlandırmasını yapmışlar. İnşallah bir gün hep beraber gittiğimizde şey yaparız. Kız böyle camda.
Allah.
Kız böyle camda duruyor baba.
Aşağıda da çocuk. Böyle sevgilisine söylermiş hep kadınlar. Böyle o cam altında sevgilisi duysun da gelsin
Tabii, tabii.
Manilerle.
manilerle o sevda, hani o türküleri söylermişler.
Bizde de öyleydi. Bizde de öyle şimdi mesela.
Yani çok eskiden gelen bir gelenek aslında sizde.
Tabii. Anneannenler mesela öyle söylüyordu. Hani toplaşıyordular, hemen şarkı söylüyordular. Hadi cam altında. Ah bu akşam nerede oturuluyor?
Ha.
Nerede muhabbet var? Nerede kızlar toplandı? Şeyde o zaman Gülten teyzelerin zamanında öyle daha çok Boşnak şarkıları söyleniyordu. Ha bizim zamanımızda artık böyle biz herhalde çok Türkçeyi konuştuğumuz için mi?
Ha. Ha.
Artık böyle fazla şarkı bilmediğimiz için mi bilmiyorum. O šta sad zagledaju u televizyon.
O dinliyorum ben.
Tama gledaj, ama nemoj gledat u televizyon.
Sana bakıyorum ya.
Ha. <laughs> Ondan sonra o <laughs> sad eto i ja počet smijeti. Onlar o zaman biz şarkı söylemiyorduk ama haber veriyorduk. Ama gene o cam altı devam ediyordu.
Hmm.
Şimdi mesela biz bu akşam toplaşacağız Nevin teyzelerde. Hemen gidiyorduk. Kiminle haber verebiliriz? Onu buluyorduk. Ondan sonra o bize şey yapıyordu.
Ha.
Söylüyordu. Hani babanlar dolaşıyordu. Mesela baban Kerim amcan ki kimin sevgilisi varsa köyün içinde istediği varsa ona haber veriliyordu.
Hmm.
Ondan sonra bir bakıyoruz bunlar hiç köyü dolanmadan bizi hemen hazıra, bazen de söylemiyorduk.
Hazıra konuyorlar.
Yağmur, çamur, kar hep geliyordular.
Allah Allah.
Tabii biz karda seviyorduk böyle.
Dört mevsim.
Dört mevsim. Vallahi karda seviyorduk toplanmaya. Bir oturuyoruz böyle Allah, hele gitmiştik böyle biraz ev yüksek, hani tam iki katlı değil ama bayağı yüksek. Hatta aşağıda bu Semaların evinde. Allah nasıl kardı. Orada da işte oturuyorduk kızlar, toplaştık, ayrıldık bir odaya ama nasıl kar. <gasps> Bir baktık bunlar camın altına geliyor. Yüksek camlar göremiyorlar. Hadi merdiven gittiler.
O zaman şeyler mi vardı orada? Şuleler mi vardı?
Tabii o Sevcan abla vardı, o Şule ana. <gasps> Onlar geldi, Allah ya Rabbim. O diyor dur ben göreyim dur şimdi önce bir tanesi arkadan arkadan <laughs> kafalar bir çıkıyordular. Bir merdiven haydi gidiyorlar.
Allah Allah.
Ertesi gün bir kalkıyor şeyler. Merdiven arıyorlar. Komşuları merdivenler yok. Bir bakıyorlar tamam akşam Sema'da misafir vardı Sevcan ablada.
Allah Allah.
Oradaydı muhakkak gençler oraya götürdü merdivenleri tabii.
Bu akşam konuşuyorsun değil mi? Beraber sevgilinle.
Yarın akşam falan yerdeyiz diyor, o garanti. Öyle modeller de vardı yani.
Tabii.
Hani diyelim neredeyiz?
Allah.
Nevin teyzedeyiz. Nevin teyzede değil, Gülten teyzedeyiz. Misal ya.
Tabii. Öyle diyorduk hani mesela yarın akşam bak oraya geçeceğiz.
Yani o anneye sözü geçiyor. Anne işte Habil de oraya gelecek. Oraya gidelim. Tamam diyor kızım. Hep beraber.
Tabii.
Allah Allah.
Tabii öyle de kim razıysa hani kim böyle karşı gelmiyorsa ama karşı gelen de uf götürmüyordu.
Tabii. Yani böyle bu sefer tam tersini yapar.
Hii, tabii hiç yani o çocuk mesela o sevgilisi hiç cam altına gelemeyecek. Yani o bahçeye bile giremeyecek bir yere götürüyordular.
Var mı Esra?
O kadar yani karşıydı.
E, ya ben şeyi tam anlamıyorum. O çok ilginç geliyor bana. Hani yani baba siz nasıl oluyordu da mesela işte saat kaç oluyordu da mesela oraya gidiyordunuz? Nasıl cesaret edebiliyordunuz? Ben onu merak ediyorum.
Kızım şimdi işte bu.
Ama topluluk oluyordu. Toplu gidiliyordu. Şimdi
Hiç tek olmuyor mu mesela?
Şimdi kaç aile gidecek oraya Eda?
Hiç siz tek buluşmadınız mı?
5 aile değil mi?
Evet.
5 ailede birer tane kız var. O kızlar toplandı mı annelerine de hadi ayrılalım öbür odaya.
hemen hadi ayrı odaya. Öyle diyorlar. A, geçelim ayrı odaya. Hemen mesela ev sahibi geliyor.
Tamam.
Hadi gidelim ayrı odaya.
Dans başladı.
A, biz hemen ayrı odaya.
Allah Allah.
Anneler bir geliyor bazen bir kapıyı açıyordular. <gasps> Bunlar hepsi cam altında. Allah biz hemen başlıyor sanki el işi yapmak. Kimse konuşmuyor. <laughs>
Aa!
A, biz başladık mı gene şey?
Ne?
Çemberler ellerinde tabii.
Tabii.
Ha, el işi de oluyor o dönemde.
Aa, ah, ah.
Böyle kaytarmak yok yani.
Tabii ne el işi ne el işi. Ne kadar yalvarıyorduk biz anneannem bizi mahalleye götürsün. Ha, o istemiyor bizi götürmeye, çember yapmayacağız, çeyiz yapamayacağız, kızıyordu. Tabii mesela Hurriyet ablalara gidiyorduk, Figenlere.
Hı.
Onların ikinci kat. Oraya çıkamıyordular.
Oraya da çok gidiyorduk. Yo, gene geliyorduk ikinci kata.
Ama sonra tabii ama anneler biliyor onlar
Nasıl çıkıyordunuz?
Gene merdiven.
oraya çıkamayacak. Ama o bizi tabii böyle arkaya Ahmo'ya doğru köşede bir oda.
Evet.
Oraya ayrılıyordu köşeye. Allah bir bakıyoruz ana onay. Bunlar merdiven buluyor getiriyor. Ahmo'nun oradan mı alıyordular nereden? Bir bakıyoruz oradan. <gasps> Allah bu sefer bir şeyler geliyor. Şimdi deden kahveden geliyor. Şeyde hani tabii gözükmemek de lazım ama onlar diyor.
Gözükmemek de lazım.
Şimdi hemen deden ertesi gün soruyor anneannene neredeydiniz akşam? O da diyor Hurriyet'teydik. Hmm. Hani biliyor orada bir sürü erkekler görünüyor tabii. Çok çok böyle şeydi. Oo. Çok da güzeldi. Ama ne kadar güzeldi. Bazen haftada bir kere göreceğiz. Bazen 10 günde bir kere. Bazen haftada iki sefer.
Ha, onu soracağım. Onun sıklığı ne mesela? Böyle hiç her akşam oldu oldu mu?
Ah
Mesela ard arda 3 gece, 5 gece.
Ya ard arda olur ama 10 gün hiç olmaz.
oluyor. Anne götürdü mü oluyor.
Yani öyle denk gelmez.
Tabii anne götürdü mü gidiyor oluyor. Hani sonra sonra geç oldu teyzem mesela bir tanesi 80 doğumlu biri 84. E biz tam böyle 15-16 yaşındayız, tam böyle istiyoruz hani gezelim şey yapalım, onlar ikisi küçük teyzemler.
Evet.
E anneannen gidemiyor.
Evet.
Hadi bu sefer yalvarıyoruz, yakarıyoruz, gidiyoruz mahalleye, bir de ta öbür mahalleye eğer gideceksek Allah gidiyoruz, teyzenler uyuyor, biz mecbur onu sırtımızda onları taşıyoruz. Bu sefer Allah, bir de biz bu sefer kızıyoruz, gitmeyeceğiz ertesi akşam düğüne. Ama şey mahalleye. Çocuk mu hep taşıyacağız?
Hmm.
Gene ertesi gün oldum konuşuyoruz. Allah oraya gidecek, buraya gidecek. Ama biz yine hadi olsun.
Bak şimdi mesela annem burada benim geleceğimi bildiği için cam kenarına oturmuş.
E tabi böyleydi. Divan böyle hemen cam.
Tabii.
O önceden küçüktü odalar. Nasıl şimdi evler 1+1'de.
Çok ilginç ya. Kimin evi dediniz burasını?
Ben size Hayriye halanım.
Hayriye halanın. Orada işte oturuyorduk biz cam altında çay içiyorduk. Bak ben nasıl yudumladım çayımı. Bak böyle bir baktım şey o
He.
Habil.
çekmiş bilmiyorum. Tabii. Bir baktım bayağı geçti. O Kerim o da şey dayımızın oğlu oluyor. Annenin, anneannenin dayısının oğlu. Ama bu sefer bir baktım o getirdi fotoğraf. Ne yaptın dedim, bunu ne zaman çektin? E diyor çektik geçen hafta diyor, siz camın altındayken geldiğimizde diyor. Habil'le onlar ikisi geliyordu. Tabii ondan sonra geliyordu. Gene gençler geçiyordu oradan bakıyordu. Kim var kim yok.
Oradan arkadaşı olan varsa uğruyor ama yoksa gidiyor başka mahalle arıyor.
Tabii.
Yani diyelim Eda Esra başka yerdeyse onu arama.
Onu aramaya koyuluyor. Sen dedin ya adres saklama diye bir şeyden bahsettin.
Ha tabii yani çiçeklerin altına, yani kutuların altına mesela nerede bulabilirim ben onu?
Adresi saklıyordu öyle annem.
Tabii.
Nereye gideceğiz diye.
E tabii öyle bir şey koyuyorduk. Ya da mesela suya tatlı su gelmişti. Hani kahvenin önünde sular akmıyordu her yerde böyle evlerde.
E
Çok sular ki zaten evlerde su yoktu. Bizim o
çeşme başında da konuşuyordunuz o zaman.
gündüz nerede konuşacaksın?
Tabii canım.
Konuşuyorsun ama nasıl konuşuyorsun? Korkuyorum biri görecek de annene söyleyecek.
Alelüstü yani.
Köyde her mesela sokağın başında ya da bir sokak arayla ya da her sokağın başında çeşme vardı. O da nasıl hemen böyle yerden boruyu uzatıyordular. Bir tane boru üstüne bir çeşme tamam. Orada o sokağın başına gidiyorsun. Şimdi bu Emine ablaların evinin orada vardı.
Aydın abilerin orada tam köşede. Biz oraya gidiyorduk. Bütün büyük bir tane erik ağacı vardı. O erik ağacının dibinde. Oraya biz çıkıyorduk. Baban geliyor hani yukarıdan ama
Her köşe başında vardı yani.
he, baban gelirken yukarıdan ben hemen kaçıyordum. Korkuyorum anneannen görecek aşağıdan. Sonra Figen oraya çıkıyordu çeşmeye. Biz onunla sadıçtık. O söylüyor, o soruyordu baban. Nereye gideceğiniz ya ne yapacaklar. Onlar fazla gezmiyor.
Cam altı konuşmalarında başınıza gelen en ilginç şey neydi? Az kalsın yakalanacaktık ya da hani
Puh, kaç sefer yakalandık.
ah, kime?
Tabii. O dedene de yakalandık şeyde.
Hii.
Tabii. Şimdi epey yoktu.
Ama bir art niyet yok ya da.
Ya yok, art niyet yok ama yine de <laughs> bilmiyorum, heyecanlı bir şey değil mi?
Ya olmaz mı ya?
Korkutucu.
Tabii ki heyecanlı yani.
Oo, o. Babam mesela geliyor bir akşam geldiler cam altına. Allah bir baktık deden geliyor. Allah bunlar bir kaçış. Baban orada şeyin içine düşüyor, logarın içine. Bu sefer oradan atlayayım derken aşağı bu tel örgü vardı değil mi? O tel örgü o Yusuf'ların bahçesine hani Yusuf'la beraber atladı. Oraya atlayayım derken bu sefer paçası takılıyor bütün pantolonu.
Hii.
Şey sonra ertesi gün ben duyuyorum tabii bir şey bilmiyorum. Ondan sonra rahmetli şey babaannem geliyor da Fadile teyze onda da üç tane kız. O da aha diyor şey diyor biyo habil sinoj diyor. Hem pavo diyor utay onu uhendak. O da halı hem diyor izdara pantole diyor. Fatma söylüyordu. Ferha falan ah bum diyor o sinoçe u nesrine sıyla biyla hani buradaydılar gibilerinde.
Hmm.
Ama deden de belli olmuyordu ki adam bakıyorsun bir geliyor saat 9'da bir geliyor 12'de bir yerde. O da vardı yani bir de o tedirginlik vardı.
İşte evet, aynen.
Çağıracaksın nasıl oturacaksın? Çağırıyorsun oturacaksın. Ama nasıl oturacaksın?
Kaç saat kalıyordunuz baba?
Ah da şeyler dağılana kadar.
Bugünler için yani diyelim saat 8, 8.30'dan gece 10, 11.30.
Tabi bazen 12'ye kadar oturuyoruz.
Bazen 12'ye kadar yani.
Tabii.
Siz kaçta kalkarsanız yani o zaman giriyor.
Tabii ne zaman dağılırsa.
Ama bir iki kere gelir anneler hadi in.
Oo
Aa!
Tabii.
tabii tabii o da vardı. Anneler şimdi geliyor hayta.
Televizyonu şey yap.
A biz tamam hani yeter.
Bu kadıncağız bırakamıyor beni.
<laughs> Ay tabii. Kadıncağız bırakamıyor. Aha bu var. Çok güzel günlerdi.
Çok güzel yıllardı da. Vallahi neler verilir o yıllara var ya.
Tatlı su mesela bizim tatlı su baya böyle köyden uzaktaydı. Vermiyorlar kadınsız gitme. İlla yanımızda bir kadın olacak. Kaşıkçoba yolunda o Ramine kuyuya. A biz alıyoruz testileri. Allah dört göze bekliyor saat 4-5 olsun. İkindi oldu mu gideceğiz. Pa gidiyoruz Allah o gençler böyle bir tarafa şey yapıyor bir tarafa biz bekliyoruz dolu. Bütün köy gidiyor oradan tatlı su alma. Kovayla dolduruyoruz.
İçme suyun oradan işte yani.
Tabii testilere dolduruyoruz, pa testileri koyacağız omuza. Pa geliyoruz hadi bakalım kim?
Kiminin testisi küçük, kiminin büyük. Her akşam bazen istemiyoruz biz büyük testi. Kırılıyor testi. Biz bekliyoruz dört gözle panayır olsun. Alacağız testi ama çok büyük değil.
O da senede bir kere.
Tabii çayı ama çabuk su bitsin de her akşam gidelim tatlı suya. Hani o
Tabii.
Oo.
eğlenceye, tabii o hani şeye.
<laughs> Ne yapıyordunuz ki orada? Ne eğlence? Hani hep böyle muhabbet ediyorsunuz, sohbet.
Hiçbir şey, muhabbet tabii.
Yani herkesin konuştuğu insan orada.
Karşılıklı herkesin he tabii.
Sohbet, muhabbet.
Tabii görsün muhabbet, sohbet, bu sefer şarkılar, türküler, boşnak
Aa.
Karşılıklı.
türküleri, hii, o çiftlikliler hele önceden Allah yarım çiftlikten başlıyorlar boşnak şarkısı söyleme, burada köyden bizde bak ne kadar bir dere ayırıyor.
Evet.
Oradan o şeye tepeye çıkıyordular.
Ama herkes söylenen şarkıyı biliyordu.
Karşılıklı şarkı söyleniyordu tabii çok çok.
Makam, söz, her şeyiyle.
Çiftliğe gideceğiz, mahalleye. Uuu. Allah, eğer çiftlikler sana gelecekse onlar saat 10 oldu mu hepsi hiçbir dakika fazla geçirmezler. Korkuyorlar gece hani o tarafa gitmeye. Ha biz burada istemiyorduk haftada hangi gün oluyordu? Cumartesi mi? Tabii cumartesi akşamları Türk filmi oluyordu. O akşam hiç istemiyoruz. Cam altına kimse <laughs> gelmesin.
Tabii.
Tabii. <laughs> Vallahi Allah ya Rabbim.
Televizyonlar yeni yeni çıkmış oluyordu yani.
Ah tabii.
Dedik ya.
En son sizin dönem mi böyle cam altında konuştu?
Yani işte birkaç yıl bizden sonrası yani.
Aynen. Bir daha kalktı. Bir daha tabii.
Allah Allah, son nesil misiniz siz o cam altı konuşmada?
Tabii tabii.
Aşağı yukarı.
Öyleydi abi. Bizden sonra bir daha kimse başlamadı öyle. Telefonlar çıktı bir daha tamam. Tabii baban askere gitti. Askere gittiğinde telefon geldi köye. Her köye telefon veriyordular. Kaçtı o 316?
47-47.
He, 47 47.
Allah Allah.
Tabii sen askerden gelince bir daha öyle cam altı konuşması olmadı.
90 yılında mesela mektup çok kıymetliydi biz aramızda.
Tabii.
Ay, o mektuplarınız çok güzel.
Ya köyün içinde mektuplaşıyorduk.
Evet.
Ya.
Bir mahallede tabii duydu mu?
Evler 100 metre yok ama mektuplaşmak zorunda
Tabii vermiyordular.
O mektupları gönderiyor muydunuz?
kaldık.
Ha, birine veriyordunuz gerçi, değil mi?
Tabii tabii.
Arkadaşlarınızdan
Tabii tabii yani.
He öyle he bunu verdi bunu böyle.
gönderiyordunuz.
Ama önceden çok güzeldi. Oo,
Ya cam altı bana hep garip gelmişti de böyle çok değişik bir...
tabii. Çok güzeldi vallahi çok güzeldi Allah. Biz böyle gün yapıyoruz. Şimdi tabii benden büyükler hep böyle 60, 63, 65 yaşlarında.
Boşnak kızı işte böyle anlatıyoruz bu anıları. Hep böyle eskileri anlatıyorduk yani.
Evet.
Ah nasıldı böyle, ne anılarımız vardı, ne anılarımız vardı. Mesela rahmetli bu Zeliş, hani Zeliş teyze, eşinin evi bu bizim evin arkası.
Hı.
Bir yol arada. Burada bahçemiz bizim bitişik.
Evet.
Yani bir ev arada, bir evle bir yol arada var. Onlar nasıl şey yapıyor, nasıl konuşacaklar, nasıl... O böyle alıyormuş kağıdın üstüne şey, taş sarıyormuş böyle, bir fırlatıyor, bahçeye gidiyormuş. Öyle haberleşiyormuşlar. Tabii böyle kağıdın taşın altına koyuyordu.
Aa.
Taşa sarıyor mektubunu, atıyor.
Atıyor.
İletişimsizlik yok. Yani bir şekilde yerli yerini buluyordu.
Bir şekilde aslında yine var.
Tabii.
Yine var iletişim.
Tabii var, olmaz mı?
Aynen öyle.
Yani.
Tamam, şimdi belki çok kolayı var. Ama o zaman da o kadar çok zor değildi insanlar için, isteyen için yani.
Hmm.
Evet, şimdi bize mesela anlaması zor geliyor. Ya o zaman nasıl öyle iletişim kuruyordunuz?
Tabii. İmkansız gibi.
Evet.
Hmm.
Hani hep böyle alıştık ya biz bir tane telefonla artık görüntülü bile konuşuyoruz ya. Bu çok insana şey geliyor, garip geliyor.
Ah bak kızım, nasıl insan sabahleyin babam biliyorum ben o saatte baban işe gidecek. Acaba diyorum bizim yoldan geçecek mi? Kalkıyorum sabahleyin, bakıyorum avluda geziniyorum, şey yapıyorum. Bazen baban geçiyordu, bazen de geçmiyordu. Bu taraftan dolanıyordu, ya sütü götürüyor ya oraya arabaya yetişmeye çalışıyor.
Hmm.
Bir şekil öyleydi yani.
Ama ben mümkün mertebe geçiyordum yani.
O hep bakıyordu ha, akşamüstü bakıyoruz az sonra.
Ben bakıyorum, o bakmıyor.
Nasıl bakacaksın avluda? Anne orada, baba bazen içeride, bazen avluda. Tabii nerede bakacaksın? Az sonra şey Figen işte, Sadıç gördün mü? Vallahi geçti. Gördün mü, gördün mü? Ah görmedim diyorum, Allah ya Rabbim. Vallahi ben gördüm. Bak geçti bu akşam buradan. Habil. Ama o şarkı.
İlk cam altında ne zaman görüştünüz? Kaç yaşındaydınız?
Vallahi 17 miydi? Miydi öyleydi herhalde. Vallahi ne esnaf. Gene öyleydi. Kaç? 17? 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 yok, 16, 16. 7 sene konuştuk. 16 yaşında.
Ona.
Ya 7 sene boyunca o cam altında mı konuştunuz hep?
Tabii.
Tabii.
7 sene.
Başka hiç görüşmediniz böyle. Hadi işte mesela Habil ben Biga'ya geleceğim şu gün. Orada görüşelim bir yerde demedin mi hiç?
Ha, nerede görüşeceğim bir kadar? Herkes kim görüyorsa hemen tamamen Habil'in Nesrin uşağı. Govarun onda Sidon onda govaru tabii.
Park yok, bir şey yok.
Bir şey.
<clears throat>
Aa.
Sonra sonra parklar oldu ama kim götürecek parka?
Yani orada da konuşamam.
İlk parka gittik, oturduk şeyde. Baban o akşam askere gidecek. Biz o akşam o gün gittik parka, orada parkta oturduk. Otonomiye park. Yani gittik ilk sefer öyle oturduk.
Beni uğurlayacak yani.
Ha, çok uğurlayacak, ben o zaman konuşmuyordum babanla.
Neden?
Ne bileyim o zaman işte küsüştük, öyle bir aramızda soğukluk girdi. Bedriye ile Nevin işte Allah hele Bediş hadi Nesin ne olur bir kere de bir hayırlı yolculuk de ona yeter. Bir ve ben diyorum istemiyorum istemiyorum, ben onunla hayatta konuşmam. Ya ne olur bak o diyor sade bana hani güle güle desin. Dedim istemiyorum, ben hiç istemiyordum. Aa, baban giderken baktım yukarıdan aşağıya buradan iniyorlar. Halanlar, babaannem falan hepsi toplaşıyorlar, gidiyorlar. Dedim gidelim, Allah baban dedem bir kızdı. O sonra baban sadece camın altına uğradı. Böyle o Hilmi'nin bahçesinden biliyor musun? Oradan atladı. Pa diyor ben gidiyorum askere, Allah'a ısmarladık. İşte sana yazacağım diyor mektup. Ah dedim hiç yazma, ben dedim yazmam. Güle güle dedim o kadar camdan.
Anne.
Valla dedim işte bak. O zaman o gitti. Sonra o gitti, baktım o zaman bayağı biraz geçmedi değil mi? Mektup başladı yazmaya. Öyle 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 işte o zaman dağıtıma geldi. Sonra işte biz başladık konuşmaya bir daha. Yani bir de
Tabii 88'in Ağustos'unda gittik. Kasım'da geldik.
evet.
Evet, o zaman bu pencere altında geçen 7 yılınızın sonunda evlendiniz,
Evet.
Evet.
değil mi? Senin o unutamadığın bir anını sormuştum.
Tabii.
O 7 yıl içinde tabii
Ha, askere giderken bununla işte ben gidiyorum demek suretiyle uğradığım zaman en duygulu bir zamandı yani benim için.
neler
Çünkü bir 18 ay gidiyorsun, 1,5 yıl yani. Onu yani
Bekleyeceğim mi, beklemeyeceğim mi? Ne olacak, ne bitecek?
bir şeye çıkar.
çıkar çıkmaz ne olur?
Tabii gider gitmez, tabii tabii.
Yani tabii. Birbirimize bir şey verebildik mi yani?
Bekleyecek mi, bekleme, evet.
Manevi olarak, maddi olarak zaten bir şey yok o zamanlar.
Tabii sade sevmek.
Yani söz, yani söz.
Ha, seviyorsa bekleyecek, söz. Unutmadığı anılar vardı.
Ne?
Şey, geliyordu camın altına. Diyordu şimdi biz mesela böyle toplu toplaşıyoruz ya, hani kızlar ayrılıyoruz. Konuşamıyoruz ki.
Evet.
Hani bir 5 tane 10 tane kız oluyor bir odada. Herkesin sevgilisi geldi mi? Herkesin bir sevgilisi oldu mu? Nasıl konuşacaksın? O kadar oda yok. Zaten kışın toplaşıyoruz daha çok. Biz bu sefer hadi anlaşıyorduk. Şimdi baban haber gönderiyor. Saat 10'da geleceğim işten. Ben saat 10'da geleceğim camın altına, tamam diyorum. Hadi saat 10'da yatıyoruz. Ben tamam bekleyeceğim diyorum camın altında. Ben onu beklerken uyuyorum. Baban geliyor, camı çalıyor, çalıyor, çalıyor. Karşıda komşu duyuyor, ben duymuyorum. <laughs>
Adile abla rahmetli duyuyordu.
Sabahleyin bir bakıyorum.
Allah babam eğer bizim kapının önünde geçiyorsa sinirli, tamam diyoruz. Hani var bir şey demek ki bu geldi akşam. Ona diyor vallahi diyor sinoće diyor Habil diyor ahrika niye kakav Habil ah diyor. Na pencer kutsa kutsa onlar rahatsızdır rahmetli Akif amca çok.
Hı hı.
Fadil abla kalkıyor amına spava.
Bütün gece uyumuyordular. Ama duyuyor, ben duymuyorum. Uyuyordum. Bir sabahleyin bir Allah diyorum ne zaman sabah oldu. Pa dedim Habil gelecekti ben nasıl uyudum? <laughs> Kaç sefer. Ama kızıyordu o zaman. Haklı olarak tabii. Ona kadar bir de ertesi gün işe gidecek bütün gün. Tabii. Abi gerçi biz de gidiyorduk. Hani kışın tabii yoktu ama yazın gidiyorduk vallahi.
Ama bende yaz kış vardı.
Ya baban da hep yaz kış.
Ya.
Yazın şimdi fazla hani öyle cam altı falan olamıyor ya.
Hı hı.
Geceler kısa, bütün gün yaz işe gidiyoruz. Biz Ramazan'da Allah Ramazan'da şimdi bir toplaşıyorduk. Sahura kadar oturuyorduk Hayriye halada. Sonra davul geçiyordu gençler. Davulla beraber kim çalıyorsa davulu gene yanında da gençler. Haydi şey rahmetli hala börek yapardı. Hemen böyle kapının önünde güzel bir fırını vardı. Orada fırını yakıyordu. O böreği pişiriyordu. Biz tatlı yapıyoruz. Bir de onun böyle duvardı. Aynı bizde şimdi bahçe duvarı.
Hı hı.
Duvara geliyordu gençler. Biz tatlı veriyoruz onlara, börek veriyoruz.
Oo.
Tabii.
Karınlar da doyuyor.
Tabii. Ondan sonra yemeğimizi yiyoruz. Sahuru yapıyoruz. Ondan sonra namazı gidiyoruz şeye, mukabeleye, camiye. Ondan sonra yattık mı bir daha kaça kadar. Hani uyuyorduk tabii ama bütün gece uyumuyorduk.
Şimdi bu fotoğraf herhalde var olan tek fotoğraf o hani cam altındaki
Tabii, tabii.
Aynen, aynen.
görüşmelerden değil mi?
Tek o, tek o. Yalnız o.
Bir tek budur yani.
Evet, bir tek o var.
Ya çok enteresan bir hakikaten nasıl diyeyim iletişim biçimi yani sevgililikte hani hiç birbirinizle böyle hani bir şehirde ya da hani cam altı haricinde hiçbir yerde görüşmediniz 7 yıl boyunca.
Hmm. Aa. Ah ne? Pa nasıl pa nerede görüşeceksin Eda?
Peki bu cam altında konuşmanın kuralları var mıydı? Ne bileyim onun da kendine ait böyle ne bileyim bir görgüsü, bir adabı, bir şeyi vardır ya.
Ya, tabii ki var canım yani insan yani samimiyetlik arttıkça daha yakın hissediyorsun kendini.
Ne var, neler vardı mesela? Hı hı.
İlk etapta camdan arada cam olur. Ondan sonra cam açılabilir. Yani
Tabii.
Aa, cam kapalı mı oluyordu normalde?
ya kapalı olduğu dönem de olur, olmadığı dönem de olur.
Tabii. Tabii.
Yani
Hani samimiyet arttıkça mesela
Karşına.
tabii.
o cam da açılıyor. Daha böyle yüz yüze görüşüyorsunuz.
Tabii ki tabii.
Tabii, tabii canım, tabii, tabii.
Aradaki engeli kaldırıyorsunuz. Allah Allah.
Karşılıklı. Ha.
Bak onu bilmiyordum.
Tabii. Yapar, şey yaptı mı güveniyorsun.
Hı hı.
Önceden korkuyorsun mesela Allah korusun elini tutacak. Hemen evlenmek zorundasın.
Tabii şey yaptı mı?
Sen ne zaman açtın babama camı? Yani o camı ne zaman kaldırdın?
Oh, vallahi bayağı geçti. Bayağı, bu askerden gelince hemen hemen.
Oo. Oh. Anne!
Tabii öyle.
Kolay bir mücadele değil yani.
Hem cam bu kadarcık açılıyordu.
Evet.
Tamam o kadar. Sadece sesim gitsin. Ama
O zaman son olarak söylemek istediğiniz şeyler nelerdir?
Allah herkesin önüne iyi insanlarla karşılaştırsın, iyi kısmetler versin, ailesine huzur versin, bütün herkese, her şeyde, her şeyde, her şey.
Bu sadece evlilikte değil tabii. Her türlü iş hayatı da, aşk hayatı da, her şey için
Arkadaş hayatı da. Vallahi herkesin her şeyi gönlünce olmasını diliyorum, diliyorum,
dileğimizle yani.
Böyle ama çok ayrı gayrı oturdunuz yani.
istiyorum. Herkese herkese selamlar. Tamam.
Herkese selamlar.
<laughs> Tabii herkesin gönlü, her şey gönlünce olması dileğiyle diyorum.
Tamam.
Bu 30. yılımız Eda.
Evet.
Ay evet, 2021 sizin 30.
Ya.
yılınız evliliğinizde.
Tam 30 yıl. Evet.
Ama asıl yıl dönümü ne zaman? Tarih?
Ağustos.
2 Ağustos.
Ya.
6 Ağustos.
6 Ağustos.
Ama düğün 2 Eylül.
2 Eylül.
2 Eylül.
Ha.
Allah inşallah hep beraber kutlarız 30'u.
Ne kaldı?
İnşallah.
Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos.
Haziran, Temmuz, Ağustos. 6
6 ay.
6.
ay kaldı. Nice sağlıkla beraber yıllarınız olsun.
Öyle işte.
Hep beraber olsun.
İnşallah. İnşallah. Hep beraber inşallah.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
<laughs> Annem başladı inşallahlara.
Herhalde çok dua ediyorum.
Vay be. Kapatayım mı?
Kapat hadi bakalım. Kapat trak. Tamam.
Trak. <laughs>
Nerede trak orada bırak.